Kur'an'daki kıssalar ile Carl Gustav Jung'un arketip teorisi arasında derin benzerlikler bulunur. Çünkü kıssalardaki evrensel kahramanlar, motifler ve temalar kolektif bilinç dışının ortak insan deneyimlerini yansıtan, toplumların mitolojilerinde ve dinlerinde tekrar eden temel kalıplar olarak yorumlanabilir. Mesela Hz. İbrahim'in göçü bir yolculuk arketipi, işte Hz. Yusuf'un düşüşü, yani kuyuya düşüşü ve yükselişi bir kahramanlık döngüsü, ruhun tufanı bir yıkım ve yeniden yaratılış arketipi olarak değerlendirilebilir. Şimdi buradaki arketip ve kıssa karşılaşmalarına baktığımızda mesela hero, kahraman arketipi, Hazreti Yusuf'un kardeşleri tarafından kuyuya atılması, işte zindana düşmesi, hapishanede rüyaları yorumlaması ve Mısır'a vezir olması, sonunda ailesiyle barışması tam bir kahramanın yolculuğu arketipidir. Gölgeye baktığımızda shadow arketipi dediği Jung'un, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin kıskançlığı ve ona ihaneti, işte Firavun'un ve onun etrafındakilerin kötülüğü. Buradaki benzerlikler nedir? İnsanın içinde barındırdığı karanlık yönleri, kıskançlık, nefret gibi bastırılmış duyguları temsil eden figürlerdir. Mesela anima animus kavramı, işte içsel dişil ve erkeklik arketipi Jung'un. Hazreti Yusuf'u baştan çıkarmaya çalışan Züleyha, yani parantez içinde anima diyebiliriz buna. Hazreti Yusuf'un kendi içindeki dengeli, diril ve eşil yönleridir. Buradaki benzerliğe baktığımızda tekrar kişiliğin karşıt cinsiyete ait bilinç dışı yönlerinin bir temsilcisidir. Yine bu hikayelerde çok rastlarız. Wise Old Woman, Man, yani bilge yaşlı arketipleri. Mesela Hazreti Yusuf'un babasının, Hazreti Yakup'un bilge öğütleri ya da zindandaki yaşlı adamın rüya yorumu buna örnek olarak gösterebileceğimiz birkaç arketip örneğidir. Buradaki benzerlik nedir? Rehberlik eden bir bilge ve içgörü sağlayan otorite figürü vardır. Ya da journey dediğimiz yolculuk arketipinde Jung'un işte karşılaştırdığımızda kutsal metinlerde Hazreti İbrahim'in vatanından göç etmesi ve Hazreti Musa'nın Mısır'dan çıkışını bunlara örnek gösterebiliriz. Buralarda da yine ne vardı? Rebirth, salvation dedi, yani yeniden doğuş, kurtuluş arketipidir. Yani kıssada nasıl geçiyor? İşte Nuh tufanı sonrası kurtuluş, Hazreti Yunus'un balığın karnından çıkışı ya da Hazreti Yusuf'un Mısır'da yeniden yükselişi. Burada ne var mesela? Bir benzerlik. Eski benliğin ölmesi, yeni bir yaşamın başlaması ve kurtuluşa erme arketipleri yine bizi kendini bu metinlerde gösteriyor olur. Peki Sizce neden böyle benzerlikler var? Bu Jung'a göre bu benzerlikler, bu arketipik figürler yani ve motifler insanlığın ortak bilinç dışından kaynaklanır. Ve bu yüzden tüm kültürlerde, bunun içine Kur'an kıssalarını da dahil edebileceğimiz şekilde benzer Kur'an kıssaları bu evrensel insan psikolojisi kalıplarını Allah'ın mesajlarını iletmek için kullanır der Jung.